Merhabalar. Son zamanlarda siz de sıklıkla rastlıyorsunuz değil mi? Kadınlarda dişil enerjiyi yükseltmek ve buna bağlı olarak da evliliklerinde doyuma ulaşması, sorunların ortadan kalkması vesaire vesaire. E, buralara çok girmeyeceğim. Fakat şurada bir mevzuyu açıklık getirelim. Ben bir yorum getireceğim. E, bir kadının bugün günümüzde neden dişil enerjisi düşmüş olabilir veya neden dişil enerjisini yükseltmeye ihtiyacı vardır? Sadece yine kadını baz alarak e, baktığımızda günümüzde kadın erkek rollerinin nasıl bir e, kompleks duruma gelmesine göz yummuş oluyoruz. Yani göz ardı ediyoruz bunu. E, Buradaki mesele sadece kadının dişil enerjisini artırarak çözümlenecek bir mevzu değil. Buralar biraz daha ticari alan olmaya başladı. Fakat olaya biraz daha sosyolojik boyutta baktığımızda artık o kadının dişilliğinden çıkıp toplumda ne oldu, kadın nereden nereye evrildi, erkek nereden nereye evrildi, buna bakmak, bu düzenlemeler sanırım hem evlilikleri hem de aile hukukunu koruyacak diye düşünüyorum. Bir kere hepimiz eril ve dişil enerji nedir biliyoruz. Öyle olduğunu düşünüyorum. Buralara girersem çünkü bu video çok uzayacak. Hepimizin içinde hem dişil hem de eril enerji var. Kadınlar olarak sevginin, şefkatin, merhametin, naifliğin, nezaketin, empatinin, hani bu dişili temsil eden bu enerjinin olduğunu biliyoruz. Fakat bu enerjiler bir erkekte de vardır. Ee, olması da gerekiyor. Çünkü bizi insan yapan hem eril hem de dişil enerjilerin e, olmasıdır. Bunları nerelerde nasıl ortaya çıkardığımız çok önemlidir. Ee, biz eril enerji dediğimiz zaman işte yasa koyan, e, uygulatan, e, idare eden, öfkenin, agresyonun, e, işte böyle hani yönetimdir, e, bir yola getirmedir, bir düzen, intizam gibi hani bakıyoruz değil mi? Daha ataerkil bir veriyor, semboller bize veriyor, duygular veriyor. Dişil enerjisi daha işte daha geri planda kalmasını işte vesaire vesaire, buralara girmiyorum diyorum, yine giriyorum. Böyle baktığımızda kadın durduk yere neden eril enerjisi yükseldi? Kimse niye bunu düşünmüyor? Niye sormuyoruz? Ben ne görüyorum biliyor musunuz toplumumuzda? Kadına, kadın konusunda var. Hiçbir erkeğe ya eril enerjilerini yükseltin, işte şöyle eşiniz size saygı duyar. Çok nadir rastlıyorum, yok denecek kadar az. Kadın üzerinden gidiliyor yine. E, dişil enerjiyi artırmaya yönelik estetik operasyonlardır. Yine estetik ve beden algısı üzerinden gidiliyor. Yani duygular yine e, ya da düşünceler ya da sistemler yine raflara kaldırılıyor. E, buralardan yola çıkarak bizler kadın erkek ilişkilerini sağlıklı hale getirebilecek miyiz diye soralım.
kendimize. Bir kadının e, toplumda var olabilmesi için erilliğinin ön plana çıkarılmasını empoze eden reklamlar, e, düşünceler, sloganlar, söylemler, kariyer hayatı, ceket pantolon giyerek bir yere gelmesi ve bir erkekle eşitlenmesi, işte eşit haklar, eşit şunlar, eşit bunlar diye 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 bu sloganlarla e, kadın e, tamamen eril duygusunu ön plana çıkardı. Ona yatırım yaptı. Bir süre sonra bir erkekle en nihayetinde kocası ya da evleneceği insanla karşı karşıya geldiği zaman e, orada bir e, erilliğin ön planda olması. Bu mesela bunlar hiç konuşulmuyor. Kadına yüklenen roller, sorumluluklar e, ya da bir erkeği elde etmesi için sadece beden üzerinden, beden algısı üzerinden bir dişilik, bir estetik üzerine e, yapılan söylemler kadının eril kalma, güçlü kalmalıyım, iş yerinde işte e, tuttuğunu koparan biri olmalıyım, e, ben benim kimsenin korumasına ihtiyacım yok şeklinde e, bir düşünce yapısıyla ne yaptı? E, erille bir savaşa giriyor, psikolojik bir savaşa giriyor. Bir süre sonra e, bu duygularla, bu davranışlarla e, kendini kendi fıtratından uzaklaştırabiliyor. Ve içinde bir boşluk hissediyor kadın. Niye bugün birçok kadının e, kocasına işte çekmiyor, beni, bana çekici gelmiyor, bana saygı uyandırmıyor bende gibi. Buradaki kavvamlıkların da karışması, ortada bir kavvamın olmaması, e, bu kavvam kavramına da belki eleştiri gelebilir ama burada idareci dediğimiz, yani ilişkide idareci, iki tarafın ist-, kavvamlık var ama istişare hiç yok mesela, birinde bir oluyorsa kavvamlık. Orada yine kadın mutsuz olabiliyor. Erkek yine yola getirmeye çalışan biri oluyor. İlişkilerde erillik dişillik e, dengesi bu niye bozuldu? Ne vardı da bozuldu? Aslında eskiden beri kadının erilliği tamamen e, baskılanıyordu. Tamamen ataerkildi. Şimdi de e, o zararlıysa şu anki halde zararlı. Çünkü yine kadın mutsuz. Çünkü kadınlığımı hissedemiyorum. Her şeyi ben koşturuyorum. Evin bütün işlerini ben yapıyorum. Çocuklarla ben ilgileniyorum. Çalışıyorum. İşte maaşı ben de getiriyorum. Evin kirasını şu kadarını ödüyorum. Evin işte erzağını da alıyorum. E ben niye evlendim o zaman gibi bakılıyor. Şimdi evliliğe yüklenen anlam da farklılaşıyor. Yani gerçekten evlilikte sorumluluk ne, kim ne yapacak değil mi? Kadın okumalı, güçlü olmalı, kariyer sahibi olmalı. Buralarda hani o idareci, işte atılgan, rekabetçi yanı da güçlü olmalı, oraları da beslemeli. Ama bir de kadın olarak kalmalı. Naif, zarif, işte estetik bakım, bir kocasını etkileme. Yani burada Çok mu acaba dengelerin şaşması böyle durduk yere mi oldu, yoksa biz mi bir şeylere dönüştürdük? Kadınlar olarak biz kendimize bir dönüp bakacağız. Bir de toplumun bize, kadınlar olarak bize dikte ettiği şeylere bakacağız. Ceket, pantolon, işte neyse erkeksi tavırlar, erkeksi bir duruş, cinsiyet, eşit, cinsiyetçiliği ortadan kaldırıyoruz. Biz eşitiz derken baskılanan, içeride baskılanan o fıtratı yaptığımız zulüm. Bir insanın dişil, dişi oluşu e, neyi, ne gibi problemler getirecek? Dişi olmak sadece estetikle karşı tarafı ayartıcı, karşı tarafı tahrik edici bir tutum mu? Ee, yoksa biz dişil enerjinin hani o empatisi, sevgi, şefkat, merhamet, e, naiflik, zerafetini aldık, cinselliğe mi bağlıyoruz sadece? E, bu, bu, buralarda çok ciddi karmaşalar var. E, erkek kadından beklentilerini bu anlamda hani e, modern dünyada kadının yer değiştirmesi ve o yer yerindeki üzerinde baskılarla kadının artık çığlık atması. Buna sağır kalmaması gerekiyor ve erkeğin erkeklik duruşunu, kadının kadınlık duruşunu bozmaması ve gerçekten o kendi içlerindeki e, duygularla mutlu olabilmesi, mütmain olabilmesi çok mühim. Şimdi ben bunu söylediğimde cinsiyetçi bir söylem olarak algılanıyor. Neyi cinsiyetçi olabilir? Burada e, kadının erkeğe saygısı, işte sınırı, e, onun dişilliği, dişil oluşunun e, bir cinselliğe çekilmemesi en başta. Çünkü bu mesele karı koca arasında e, bu ilişkide kalacak bir şeyken biz toplumda da dişil olarak varız. E, dişil, eril, dişil, eril. Sürekli bu kavramların olması bizi temelde en e, böyle hani en temel elbisemizden uzaklaştırıyor. Ne? İnsan. Şimdi toplumda insan olarak bakmadığımız için eril dişil kavgasına giriyoruz. Sadece önce insan olarak bakmak. Kişi zaten kendi e, erilliğini, dişilliğini biz bırakırsak, biz baskı kurmazsak, biz beklenti içine girmezsek kendi e, içinde ve fıtratında var olan bunları yaşayacak. Bir kadın e, biraz böyle e, tuttuğunu koparan, biraz dominant, e, biraz yönetici, idareci, hani biraz baskın tavırları olduğunda ona erkek gibi demezsek, ki ne kadar yanlış bu. E, bir erkek de zarif, naif, kibar olduğunda onu feminen bir kalıba sokmazsak, bunların insan hasletleri olduğunu bilirsek sanırım erillikle dişillikle kavgamızı bırakacağız. Ve bunu da ticaret alanı yapmaya çalışıp da sizi de birer yem <laughs> olarak kullanmalarına izin vermezsek, değil mi? Biz sizi bizi. Ve Bu sorunu daha sağlıklı çözümlemiş olacağız diye düşünüyorum. O yüzden kendi evlerinize dönün, kendi evliliklerinize dönün, bir bakın evimizde rollerimiz ne durumda? Bir kadın olarak eril dişil duygularımla nerelerde daha baskınım? Bir erkek de bunu düşünebilmeli. Çünkü bana saygı duymuyor, benim burada hükmüm yok, benim sözüm geçmiyor dediğinde acaba ben burada e, eşime nasıl bir rol biçtim? Ondan beklentilerim ne? E, ve ben o e, eril yanımı nasıl m, pasifize ettim? Kadının da ben e, dişil yanımdan neden bu kadar e, uzaklaşıyorum? Fıtrat olarak farklılıklarımız vardır. Bir kadının dominant olması onun tamamen eril e, enerjisinin ağırlıklı olduğu anlamına gelmez. Dediğim gibi içimizde eril ve dişil yanlarımız var. Bu yanlar e, dengede tuttuğumuzda, nasıl dengede tutacağız? İlişkiye bağlı, olaya ve duruma bağlı. Bir anne düşünün, çocuğunun tehlike anında eril olarak, korumacı ve savunmacı olarak eril duyguları dışarı çıkar ve o sorunu çözmesini sağlar. Birinin yardıma ihtiyacı olduğunda yine bir çocuk görüyor, bir düştü, bir şey oldu. Orada e, dişil duygularının ön plana çıkmasıyla hemen sorunu çözmeye çalışması, empati kurması, onun ihtiyacına kulak vermesi. Ama bunu bir erkek de e, bu duygularla yapabilir. Burada bizim e, durumlara ve olaylara göre bu dengenin e, değişebileceği, yönlenebileceğini unutmamamız gerekiyor. En temelde biz dış baskılara, toplumsal e, ve sosyal normların içerisinde e, bizden beklenen e, o reka, kadını reka, rekabetçi ortama sürükleyerek o e, eril e, atmosfere sokup güçlü kalmak için erillik e, ön plana çıkmalı empozelerini zamanından beri yaptığımız için bugün kadınlar, ben, benim gözlemlerim erkeklere saygı duymamaya başladı. Yani bir, bir erkeğin saygınlığa ihtiyacı vardır, kadının da bir saygınlığa ihtiyacı vardır. Ama burada kadın bu saygınlığı erkekle eşitlenebilmek için eril duygularla savaşıyor. İşte burada aslında yorulan ve yıpranan yine kadın oluyor ve tabii ki çatışan bir ilişki ortaya çıkıyor. Çünkü erkeklerin de e, o eril duygularını hakkaniyetle ve adaletle, istişareyle korumayı, kollamayı, o kavamlık niteliğini taşımaları gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir genel bir e, yorum getirmeye çalıştım. Gördüğüm, gözlemlediğim iş yerleri, sosyal hayat, özellikle seanslarda karı koca ilişkileri, e, bunlar bence önemli noktalar diye düşünüyorum. Her şeyi kadına yüklerse, kadın her şeyi kendi götürmeye başlarsa, bütün işleri kendi halletmeye başlarsa bir süre sonra e, dişiliğini kaybedecek. Çünkü dişiliğini hissetmeye vakti olmayacak. Çünkü sürekli rekabetçi, sürekli bir şeyleri kurtarmaya, bir şeyleri halletmeye, bir şeyleri yoluna koymaya çalışan bir kafa yapısıyla hayat sürecek. Sonra erkek ondan dişil bir e, enerji ya da dişil bir yaklaşım bekleyecek. Erkek dediğim kocası. Burada erkek, e, kadının dişilliğini hem sosyal hayatta konuştum hem de evlilik içinde konuştum. Umarım bu ayrımlara varmışızdır diye düşünüyorum. E, tabii ki yorumlarınızı bu videonun altına yazabilirsiniz. E, İçinden ufak tefek cümleler, kelimeler çekerek yeni bir anlam çıkarmaya çalışmayın. Ben genel itibariyle düşüncelerimi ifade ettiğimi düşünüyorum. Tabii ki yine nasıl anlamak isteyen anlasın, nasıl isterse öyle anlasın. Ben elimden geldiği kadar açıklamaya gayret ettim. Gözlemim, gördüklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.